Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir oda vlog videosuyla sizinle karşınızdayım. Biliyorsunuz. Ne oluyor lan yüzüm? Biliyorsunuz ki bunu shorts halini çekmiştik. Ancak shorts halinde pek fazla detay yoktu açıkçası. Bir saniye. Çok fazla bir detay yoktu. Ben bunun uzun halini de çekmek istedim. Açıkçası gayet güzel bir oda vlogu olacak. Umarım odamı beğenirsiniz. Çekimler yaptım. İşte 1 TL'yi biliyorsunuz 1000 liraya dönüştürmeye çalıştığım seride falan neler yaptığımı, nerede yaptığımı falan hepsini göstereceğim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu benim kapım. Şöyle bir çıkalım. Şöyle kapımdan giriyoruz. Girdiğimizde hemen hemen yan tarafımızda, evet, ama çok büyük olmasın. Arkadaşlar çok pardon. Annem bir şey sormuştu da önce. Kapıyı kapatıyoruz. Hemen yan tarafımızda çantam. İlkokuldan mezuniyet tablo. Şöyle güzel dekoratif anlamda bir de kullandığım bir dünya. 1 TL'yi 1000 liraya dönüştürmeye çalıştığını ilk bölümünü izlediyseniz şöyle elimde tuttuğum bu iki figür bizi karşılıyor. Oğlum ne olmuş lan yüzüme? Sinek ısırmış herhalde. Arkadaşlar hemen sağ taraf, hemen şöyle komodinimizden şöyle yan tarafa doğru geldiğimizde dolabım var. Nasıl? Dolabım, aynalı bölüm. Şurada normal kıyafetlerimin olduğu bölüm. İşte içlik gibi olduğu yerlerin olduğu bölüm. Şurası da şöyle ıvır zıvırları tıktığım, işte bazı kutular, işte tornavidalarım falan olduğu bir bölüm. Hemen şurada yatağım var. Karabaş biliyorsunuz. Çok tatlı bir köpek. Peluş köpek. Şöyle yatağım. Bir saniye. Yani yatağım evet çok büyük değil ama bana yetiyor yani. Hemen atlayalım mesela. Şöyle atladığımda yani gayet rahat uyuyorum ben burada. Ben de <laughs> Karabaş'a yetiyor yani. Hemen yan tarafta iki çekmeceli bir komodini var. Buraya eskiden teknolojik aletlerimi koydum ama şimdi ıvır zıvır yeri. Hemen bu bölmemiz poşet, işte kolye, bileklik falan koyduğum bir kutu var. Yani burası genelde gereksiz ıvır zıvırları tıktığım yer. Burada bilgisayar, tabletin olduğu bölüme falan geliyoruz, merak ettiğiniz bölüme. Hemen yan tarafta benim bir rafım var. Şöyle yataktan gösterelim, daha rahat görürsünüz. Şöyle bir yatak rafım var. Gayet güzel yetiyor bana.
İşte şurası dershane bölümü, okul, yaptıklarımı atıp yattığım yer. Kardeşimin yaptıklarını atıp attığı yer. Şurası işte ekstra kaynaklar, okuduğum kitaplar, bu iki bölümde gösterdiğim iki bölümde okumadığım kitaplar. Gereksiz defterlerim. Üst bölüm benim en sevdiğim bölüm olabilir bu arada. Çok güzel süsler var. İşte ailemden benimle kalbi olan mı dersin? Yastık, her şey. İşte burada klavyemin kutusudur, USB Type-C'nin kutusudur. Portrelerim falan her şey var. Çok güzel görünüyorlar. Hemen rafım kitaplığımızla birleşik olan şu bölüm. Genelde böyle ıvır zıvırlara gene tıktığım yer. Yani ben ıvır zıvırlarımı genelde çok toplu toplayan bir insan değilim. Ama burası bir tık daha düzenli. Şöyle. Evet, merak ettiğiniz bölüme yavaş yavaş geldik. Bu benim koltuğum. Yani yaklaşık olarak 3 yıl önce almıştım. Hayatımın hemen hemen dörtte bir yani bunun üzerinde geçiyor. Kralın üzerinde geçiyor. Aşırı güzel, aşırı kullanışlı, dönebiliyorum. İşte yatabiliyorum. Çok güzel bir koltuk. Ve geldik merak ettiğiniz köşeye. Burada PlayStation kollarım var. Tableti tablete bağlayıp kullanıyorum bazen ya da gidip odada PlayStation'da da oynuyorum. Ha bu arada şurada bir spoiler vereyim. PlayStation kolunu hemen tablete bağladığımız, nasıl bağladığımız hakkında bir shorts videosu gelecek. O yüzden takipte kalın. İşte iki tane kolum var. Bu benim genelde kendi kolum. İşte bunda genelde bizim aile oynuyor ya da genelde ben oynuyorum. Bununla da işte misafirler falan oynuyor. Şu da benim kolum zaten demiştim. Burada annemin telefonu var. En son izlemiştim. Şu an babamın telefonuyla video çekiyorum zaten. Şöyle klavye, mouse ve USB Type-C. Klavyemiz zaten biliyorsunuz ki kutusunu açtığını göndermiştim. Şöyle mouse, USB Type-C. USB Type-C nasıl tablete bağlandığı, nasıl klavye mouse'la kontrol edebildiğimiz hakkında da bir shorts videom var. Şöyle tablet. Çok güzel yani tablet zaten benim hayatımın hani olmazsa olmazı. Çok güzel bir şey. Hemen sağ tarafında şapkam var. Çok güzel. Yani bu arada bunların hepsi olduğu yerde. İşte çok güzel bir şapkam var. Hemen yanında bir tane su bardağı var. En son dün su içmiştim. Şöyle reklam değildir. Bir tane kalemliğim var.
Masamın üzerinde okulumun işte ders programı, dershanemin ders programı, kendi ekstra kaynağımın şeyi falan filan. Yani burası genelde dersin işte yazdığım yerler falan fistan. Şöyle yan tarafını, bu da bir sonraki videonun fikrini yine ben bir spoiler vermek istiyorum. Şuraya telli bir raf attıracağım. Hani biliyor musunuz YouTuber'larda böyle telli telli var. İşte oraya böyle koyuyorlar PlayStation kollarını, teknolojik aletlerini vesaire koyuyorlar. Ben de öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Hatta şunun da spoilerını vermek istiyorum. 1 lirayı 1000 liraya dönüştürdükten sonra 1000 lirayı o telli şeylere dönüştürmeye çalışacağız. Bunu da haberiniz olsun. Şöyle güzel klavye mouse'umuzu zaten söylemiştik. Hemen yan tarafında şöyle güzel mi güzel böyle sinirlendiğimde sinirimi giderdiğim bir box torbam var. Şöyle terliklerim var. Nasıl? Hemen yan tarafta okulda en nefret ettiğim, boşa masraf olduğunu düşündüğüm bir dersin resim çantası. Yani şöyle güzelinden mi bir duvar kağıdı. Arkadaşlar ben kısacası odam bu şekildeydi. Perdem falan da böyle. Ben sizden şunu çok fazla istiyorum. Mesela neler yapabilirim? Benim şu anda fikrim olan şuraya güzel bir raf attırabilirim. Şu hemen şu bölgeye ama kapının çarpmayacağı şekilde bir yere. Bir de şuraya telli bir raf attıracağız. Mesela başka ne ekleyebilirim odama? Mesela şurası da aşırı boş. Ya odam 13 metrekare gayet yetiyor bana ama sizce daha fazla ne ekleyebilirim? Lütfen fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar onun dışında ben birkaç şey söylemek istiyorum açıkçası. Bir saniye. Sizleri bir şuraya bırakacağım. İnşallah düşmez ya. Allah'ım telefon iPhone. Arkadaşlar ben şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Lütfen çekinmeden yorumlarınızı atın. Bir de beni beğenen, bir de bana abone olan herkesi ben takip abone olacağım. Haberiniz olsun. Özellikle bu bağıma da söyleyeceğim abonelikler çıkmasın diye. Çok güzel. Mesela şu an arkamda falan yani dünya kadar boş alan, işte şurada güzel mi güzel bir yer. Gayet güzel şeyler bekliyorum sizden. Ancak şu iki şeyi de söyleyeyim. Şuraya telli raf, şuraya da normal raf dışındaki plan, başka planlar ekleyin. Yani mesela bunları ben ekledim. Geri kalanlarını siz ekleyin. Arkadaşlar bir de ben son bir şey daha söylemek istiyorum. Oyun videoları çekeyim mi? Mesela evet teknoloji tanıtımı yapıyorum. İşte eğlence videoları çekiyorum. Geçen senelerden edit yapıyordum ama artık yapmıyorum. Bana lütfen fikirlerinizi önermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın ve bay bay.